Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Pokémon Eon Guardians serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk bölümümüzde Terre bölgesindeki yolculuğumuza başlayıp ilk Pokemon'umuzu aldık. O da Mudkip oldu. Bir de rakiplerimizle tanıştık. Ee, bir tanesi kafa dengi bir kız, diğeri ise maalesef terbiyesiz bir erkek. Eğer hazırsanız hadi kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar. En son tam olarak burada bırakmıştık. Ee, annem bize küçük, annemiz bize küçük bir elveda ya, konuşması yapmıştı. Bu arada üçgen tuşuna basarak e, Pokemon'u sokup çıkarabiliyormuşum. Eğer siz de o şekilde kullanmak isterseniz e, aklınızda bulunsun. Bu arada ben böyle direkt sola yöneldim ama bir önceki bölümde de biz bu tarafa doğru gitmiştik. Aynen. Bence evet, buradan artık gitmeyeceğiz. Aşağıya gitmemiz lazım. Ama hemen bir Pokemon çıktı karşımıza. Lütfen zehirlenme. Teşekkür ederim. Buradan hemen bir iyileştirelim. Bu arada L bire bastım arkadaşlar ve oyunun kendi içindeki e, hızlandırma şeyini kullandım. E, açtım. E, yine aynı şekilde L bire bastığım zaman da kapatabiliyorum. Yani sizin de bu arada aklınızda bulunsun. Çünkü bilgisayar oyunu olduğu için arkadaşlar çok daha fazla imkan barındırabiliyor oyunlar içinde. Gözlerimin içine baktın, şimdi dövüşmemiz gerek diyor. Evet. Yendik. Evet, çok güçlüymüşsün dedi. Teşekkür ederiz kendisine. Evet, az daha antidotu unutup gidiyormuşuz. Zehirlenmek maalesef e, özellikle oyunun ilk başlarında sıkıntı olabiliyor. Her çimene ilk girdiğimiz anda Pokemon bizi buluyor. Gerçekten çok enteresan. Şimdi orada bir böcek eğitmeni var. Orada bir kız var. Buradan aşağı indiğimizde evet, Poketopu varmış. Yani birinden birin bir yönde mutlaka bir şey olmalı diyordum. Ama o geçti kafamdan. Ee, bu yöndeymiş. Şimdi bir eğitmen ne kadar heyecan verici dedi. Demek ki canım, canım sıkılmış artık orada, bilmiyorum. Ve saldırımızı düşürdü ama sıkıntı yok. Water Gun çünkü özel bir saldırı. Fiziksel bir saldırı değil. O yüzden bunu yapıyor olması Water Gun'ın hasarını etkilemiyor. Aynı şekilde vurmaya devam ediyoruz.
Ne kadar kaba dedi de yani dövüştük ve yendim. Hani çok nezaket ya da kabalık durum bence yok. Little Quartz kasabası. Küçük olabiliriz ama ihtiyacımız olan her şey burada var. Pekala. Ee, yeni bir Pokemon eğitmenine benziyorsun dedi. Ee, sana bir eğitmen hayatına dair küçük bir giriş e, yapmamı ister misin? Giriş bilgileri vermemi ister misin dedi. Hadi ama diyor. Sana biraz ortalığı göstereyim. Hazır mısın dedi. Galiba bu da biraz Johto'daki e, bizi ortalığı gezdirip sonra bize harita kartını veren e, amcaya, dedeye atıf sanırım. E, buradaki binaya Pokemon merkezi deniyor. Burada Pokemon'ların yorulduğunu onları iyileştirebiliyorsun. E, Pokemon merkezindeki e, nazik hanımefendiler e, Pokemon'ların sağlığını en son noktasına getirecek diyor. Ve bunu da tamamen ücretsiz yapıyorlar. E, eminim buraya çok gelip gideceksin. Ama burası için bu kadar yeterli. Hadi devam edelim deyip sanırım markete götürüyor bizi şimdi de. Burada da Pokemon marketi var. E, bu binada da e, Pokeball ve Potion gibi e, işe yarar eşyalar alabilirsin, satın alabilirsin diyor. Buraya da sık sık gelip gitmelisin. Çünkü e, gelip giden eşyalar, seçenekler sürekli artıyor dedi. E, evet, bu her şimdilik her şey bu kadar. Umarım sana biraz da olsa yardımcı olabil-, yardımcı olabilmişimdir. E, ben de çok zeki bir insan gibi görüyorum seni. Eminim sen halledersin. Bu senin için diyerek bize bir Great Ball verdi. Sağ olsun. Yani sana da bunu da vermek isterim deyip Pokescanner. E, Dex Navigator gibi bir şey sanırım. Hangi Pokemon'ların, ha, bulunduğumuz bölgede hangi Pokemon'ları bulabildiğimizi bize gösteriyor ama e, Dex Now'daki gibi chain yapamıyoruz. Öyle bir sorun var. Neyse. E, sana bol şans diliyorum ve yolculuğunda eğlence, yolculuğun eğlenceli geçmesini diliyorum dedi. Sağ olsun. Bakalım ne diyorlar? Aa, hayır. E, çok büyük problemim var. E, annem oyuncaklarımla ilgilenmek ve onlarla oynamak istiyor. Ama e, oynarken, ben oyun oynarken oyuncağımı kaybettim. Bana kesin yardım etmelisin. E, Route birde oyuncağımı kaybettim. Eğer bana getirirsen sana tatlılarımın biraz, tatlılarımın birazını vereceğim dedi. E, çocukların e, para yönetimini bence öğrenmesi çok önemli diyor. Yoksa e, alınan hediyelerin e, hoş karşılanması gerektiğini bilmeyebilir ve hiç kimse e, değer bilmeyen birini sevmez diyor.
E, Pokemon marketinde e, yolculuğun için e, kullanışlı eşyalar alabilirsin. E, evden asla Poketopsuz ve Potions'sız ayrılma diyor. Doğru diyor bu arada. Ayrılmayın gerçekten arkadaşlar. Sonra bir tane shiny Pokemon çıkıverir karşınıza, Poketop'unuz olmaz. Genç bir eğitmene benziyorsun. E, yolculuğuna yeni mi başladın? E, her zaman kendine iyi bak ve ara ara anneni ziyaret et diyor. Peki. Pokemon'lar hakkında şimdiden çok şey öğrendim. Ee, Pokemon'ların kendi kullanabildikleri eşyalar taşıyabildiğini biliyor muydun dedi. Evet biliyordum. Artık hepimiz biliyoruz. E, torunum e, bütün gün kitaplarıyla ilgileniyor. E, ancak gerçek deneyimler e, gerçek hayatla edinilebilir diyor. Peki teyzeciğim. E, Terre'nin e, başkenti Te- Te- Titania şehri. E, o da bölgenin kalbinde yer alıyor. E, Route ikiyi takip etmelisin. Öyle olunca oraya direkt varacaksın dedi. Peki. Bir de şu abimize en son konuşalım. E, dağlar benim evim. Terre'de çok büyük bir dağ bölgesi. O yüzden e, burası benim için cennette, dünyada bir cennet gibi dedi. Tamam, bununla konuşmuştuk zaten. Bu kızın oyuncağı Route birde kaybettim derken yanlışlıkla girdim bu arada. Route birde kaybettim demişti. Böyle bir azıcık geriye gideceğim. Çok da gitmeyeceğim bu arada. Hemen bulabilirsek. Gerçi Route bir de çok büyük bir yer değildi ama. Bu olabilir mi acaba? Değilmiş. Potion'muş. Neyse bu vesileyle bunu bulmuş olduk en azından. Evet, sanırım şimdi bulduk. Aynen. Hızlıca şunu da halledip hemen kaldığımız yerden devam edelim. Mud Slap öğrenecekmiş. Bence Mud Sport yerine koyabiliriz. Çünkü Mud Sport çok gerekli bir şey değil bana sorarsanız. Bu arada az önce de biraz fazla hızlı oldu sanki. Yani her ne kadar şu an komplike bir şey olmasa da oyunda. Yani o noktalarda olmasak da yine de bana biraz fazla hızlı geldi.
Arkadaki televizyonda da bu arada bu bölgenin kötü ekibine karşı bir uyarı var. Ve e, reklam dönüyor genel olarak. E, Pokemon merkezinin hizmetleri ücretsiz. E, iyi ki. Yoksa çok uzun zaman önce yani çulsuz kalırdım diyor. E, her eğitmenin e, Pokemon türünde kendi tercihleri oluyor. Bu da eğitmen arasındaki dövüşü çok heyecanlı hale getiriyor dedi. E, Pokemon'ların farklı türler olduğunu biliyor muydun? E, türler arasındaki etkileşimi iyi bilmen gerekiyor, eğer iyi bir eğitmen olmak istiyorsan dedi. E, mesela e, bitki e, suya karşı güçlü, ateşte bitkiye karşı ve suda ateşe karşı. E, bu tür tür etkileşimlerini ne kadar çok aklında tutarsan o kadar iyi diyor. Haklı yine. E, Pokemon depolama sistemine erişmek için şuradaki bilgisayarı kullanabilirsin diyor. E, bu uygulama her eğitmen için ücretsiz diyor. Acaba kim keşfetti? Dedi. Onu da Bill keşfediyor arkadaşlar. İlk oyunda zaten bize onu anlatıyor. Şimdi Titania şehri burası. Şu Route ikiden devam edince oraya varacağız. Bundan sonra Route üç buradan yerlere gideceğiz bakalım. Neyse evet. Sol tarafına doğru gidecekmişiz bölgenin. Ya da en azından Route isimlerinden benim çıkarımım o şekilde oldu. Ee, Pokemon'ların da tıpkı biz insanlar gibi e, benzersiz doğaları, yapıları olduğunu biliyor muydun? Ee, farklı şeyler seviyorlar ve farklı şekilde gelişiyorlar. Hmm, ancak e, Pokemon'un doğasını e, nanelerle, yani bir bitkilerle değiştirmek mümkün. Denemek ister misin? Benim bitkilerden birini alabilirsin dedi. Hangisini istersin dedi. Hmm. Ya öz... Bunu adamant alacağım. Fiziksel saldırıyı arttırıp e, özel saldırıyı düşürüyor. Yani her ne kadar şu an özel saldırıdan çok fedakarlık etmek istemesem de e, Mudkip'in maalesef fiziksel saldırısı şey e, az. yüzde on daha az. Hani onu bir değiştirmek gerekiyor. Şu anda arkadaşlar e, önceki, önceden yani ilk bölümde bakmıştık buna. E, saldırısı yüzde on azalıp e, savunması yüzde on artıyordu. Şu anda saldırısı yüzde on artıp özel saldırısı yüzde on azalıyor. Şu anda Mudkip'in değerleri de o şekilde oldu. Sanırım bununla birlikte artık burada yapacak bir şeyimiz de kalmıyor. Derken çocuğa oyuncağını vereceğiz. Evet, bu benim oyuncağım dedi. Gerçekten bulmuşsun, teşekkür ederim. Ee, şimdi tekrar annemin gözüne gözükebilirim dedi. Söz verdiğim üzere bu senin diyerek bize limonata verdi. Limonata da şey e, ha, kurabiye de verdi, okey. E, kurabiye işte yanma, zehirlenme, parazitlenme gibi durumları şey yapıyordu, e, gideriyordu. Limonata da elli can veriyordu diye hatırlıyorum.
Bakalım çok hızlı. Aynen. seksenmiş, elli değilmiş. Pekala. Ee, kurabiyeyi tutturmuşum ama limonatada sayıyı bilememişim. Neyse, en azından daha az değil. Daha fazlaymış. Daha iyi. İlk defa mı Route ikiye geliyorsun dedi. Evet, gerçekten ilk defa Route ikiye geliyorum. Evet, şu quick hata yapmazsa diyordum içimden ben de ama yaptı maalesef. Şu anda da savunmam bir barem aşağıda. Hani her ne kadar çok hasar veremeseler de tekrar e, merkeze gitmemiz gerekecek gibi görünüyor. Birazcık hızlandırayım da. Bir an önce de bu arada ekibimizin ikinci Pokemon'unu yakalasak e, iyi olabilir. Orada da niyetim e, bitki Pokemon'una karşı faydalı olabilecek. Ama bu sırada da elektrik türünden yüksek hasar almayacak bir Pokemon olması. Ee, şimdi bu durumda tabii uçan türü elenmiş oluyor. Ee, çünkü eğer uçan türü bir Pokemon alırsam ekibe, yani on altıncı seviye olup da evrimleşene kadar Mudkip elektrik türünden çok hasar yiyeceğiz. Yani bilmiyorum oyunun şu aşamasında çıkar mı ama yine de ben şansımı zorlamak istemiyorum. O yüzden tercihen bu kriterlere uyacak kafamda belirlediğim bir Pokemon bulursam yakalayacağım hemen. Dağları tırmanmak e, kalp atışını hızlandırıyor dedi. Bu arada hakikaten Mudkip'te şey kalmış. Ben niye kullanamadım Pokescanner'ı?
Neyse. Vardır bir sebebi yani. Ben ve Pokemon'larım burada piknik yapıyorduk dedi. Ve eyvah, şimdiden bir bitki türü Pokemon geldi. Neyse ki galiba Absorb bilmiyor. Eğer bilse tadımız çok kaçabilirdi. Pikniğimizi mahvettin dedi. Yani o zaman konuşmasaydım benimle yani. Pokemon'u yakalamadan önce zayıflatın diyor. Tabelada da evet, orada da bir Poke topu var. Awakening, eğer Pokemon'umuzu uyuturlarsa uyandırmamızı sağlıyor o da. Göle doğru gidiyorum dedi. Peki. Çok enteresan. Ee, gerçi o enteresan değil, su saldırısı bile peri türü saldırı da biliyor. Evet, umarım sen bir bitki türü saldırı bilmiyorsundur ama derken biliyormuş. Ama ne peki diyecektim. Galiba gene alıyoruz ama alamadık. Foresight öğrenmek istiyor. Foresight arkadaşlar öğretmenize hiç gerek yok. Ee, hiçbir Pokemon öğretmenize gerek yok. Hayalet türü saldırıların normal ve dövüşçü türü saldırılarla vurulabilmesini sağlıyor ama yani kendisine hayalet veya döv-, yani normal veya dövüşçü türü bir pok-, dışında bir saldırıyla vurursanız arkadaşlar Foresight'e hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Yani çünkü hani normal ve dövüşçü türü saldırılar bile yani çok farklı türlerde saldırılar öğrenebiliyor. Hayalete vurmalarına yardımcı olan. O yüzden Foresight'ı gördüğünüz yerde direkt vazgeçebilirsiniz. Şimdi o abi bize acaba bir şey verir mi? Olta verir mi bize? Bence eğitmen çıkacak o ama. Çok güçlü bir Pokemon yakaladım dedi. Magikarp'tır diyecektim ben de. Öyle çıktı gerçekten. Ve Tackle biliyor. Wow. Sadece Splash bilen Magikarp'lardan çok çok daha iyi yapıyor onu bu arada. Ve Mudkip'ten de hızlı. O zaman ben buradan inmemeli miydim? Ben şu an nereden gitmeliyim?
Ben böyle devam mı etmem gerekiyor? Aynen öyle devam etmem gerekiyormuş. Ve Titania şehrine de geldik arkadaşlar. Ne yazıyordu? Pardon. Terre'nin merkezi ve kalbi diyor. Yazıyor pardon. Hmm. Terre'nin üzerindeki yağmur suları e, Titanium platosunun üzerindeki e, Safir Safir Gölü'nde toplanıyormuş. Ondan sonra bu su da e, vadiden aşağı dökülüyormuş. Oradan denize bağlanıyormuş. Çok iyi değil mi diyor. Evet, çok iyi gerçekten. Şu anda bayağı kocaman bir şehre geldik bu arada arkadaşlar. Ve hala tek Pokemon'dayız. Titania şehrinin kütüphanesi e, şehrin kuzey doğusunda. Orada çok enteresan yazılar var dedi. E, kesinlikle oraya bir gitmelisin diyor. Peki. E, Route üçteki e, kayalıklı iniş e, Amberdale'a gidiyor. Ancak ondan önce Titan mağarasından geçmen gerekiyor. Bayağı zorlayıcı bir yol diyor. Aa, merhaba Terry. E, ben Profesör Spruce'un asistanıyım. E, eğer ondan fazla tür Pokemon yakaladıysan e, sana bir şey vereceğim dedi. Ve o da bir görev olarak geldi bize. E, Titania şehrinden e, Titanium Platosu'na Obsidia Gate kapısından geçerek gidebilirsin. E, yalnızca birkaç eğitmen sadece Pokemon Ligi'nde başarılı olabildi. O yüzden e, kendini çok e, çok daha zor çok daha zorlayıcı şeyler yapman lazım. Eğer hedefin buysa diyor. Evet. E, bir eğitmen maksimum altı Pokemon taşıyabilir. O yüzden ekip arkadaşlarını seçerken, ekip üyelerini seçerken çok dikkatli olmalısın dedi. E, Titania şehrinin pazar alanında çok şey olup bitiyor. E, kesinlikle oraya gitmelisin dedi. Peki. E, Titania şehrinin bir Pokemon salonu yok. Ancak oradan ancak buradan Pokemon Ligi'ne erişebiliyorsun. E, o yüzden burada çok enteresan ya da çok üstün e, eğitmenlerle karşılaşabiliyorsun dedi. Obsidia kapısına gittin mi oraya kesin gitmelisin. E, kuzey tarafına git, kesin kaçırmazsın diyor. Sanırım çocuk buradan geçmemize izin vermeyecek. Onun için burada duruyor. Bakalım. Pokemon Ligi'ne katılmak mı istiyorsun? O zaman e, pazar alanından geçip e, Obsidia kapısına gitmelisin. Ancak sekiz rozetli olana kadar e, orada çok ilerleyemezsin diyor. Hocam Obsidia kapısında e, koruma olarak çalışıyor. E, eğitmenlerin e, sekiz rozet, rozet taşıdığından emin olmak için onları kontrol ediyor dedi. Bir Pikachu var.
Titania şehri e, şelalelerle sarılmış durumda. Çok güzel değil mi? Diyor. Evet, güzel gerçekten. E, kız arkadaşım e, Pokemon Ligi'nin ön elemelerine katılmak için yeterince güçlü olduğumuzu düşünüyor. Bence biraz daha önce çalışmalıyız dedi. E, erkek arkadaşım çok korkak. E, Pokemon Ligi'ne gitmeden önce e, antrenman yapmamız gerektiğini düşünüyor. Acı yoksa kazanç yok dedi kız da. E, yıldızlı gökyüzü muhteşem değil mi dedi. Belli ki şehirde herkes çok mutlu. Şu an hayal edemiyor olabilirsin ama gençliğimde muhteşem bir eğitmendim. Hatta birkaç yıl e, elit dörtlünün elit dörtlü üyeliği bile yaptım. Ancak bir noktadan sonra profesyonel dövüşlerden e, emekli oldum. Ne de olsa e, ön, gençlerin önünü <laughs> açmak lazım diyor. Dodrio ve Victreebel kullanan ben elit dörtlü üyesi hiç hatırlayamadım şu an ama bilmiyorum. Herhangi bir bölgede yazmıyor. Okey. Eğer Route üçe gitmek istiyorsan e, Titania şehrinin güney kısmından çıkman lazım diyor. Orada çocuk var, şu an bizi engelliyor zaten. E, hiç bir dövüşe katıldın mı? E, söylenene göre e, her eğitmen aynı anda iki Pokemon çıkartıyor. Çok heyecan verici değil mi? Değil bu arada. Hiç sevmiyorum ben. Burada şuradaki Abra bir pisişik türü. E, kaçmak için teleportlanmayı çok seviyor. Işınlanmayı. Ama eğer bir tanesini yakalamak istersen e, çok güzel bir ekip üyesi oluyor dedi. Bu Alakazam olduğunda yıkıp geçiyor bu arada. Neyse, hey Terry dedi arkamızdan biri, over here, e, Sarah buraya gel diyerek bizi çağırdı. E, seni uzaktan gördüm ve seslensem iyi olur diye düşündüm. E, Titania şehrine sağ, yani Titania şehrine ulaşırken bir sıkıntı yaşamadın değil mi dedi. E, Route ikide ben çok güzel dövüşler yaptım. Pokemon'larım da bu sırada çok gelişti. Ee, ilk Rozet, ilk Pokemon salon dövüşüm için çok heyecanlıyım. Ee, aynı zamanda Pokemon yakalayarak da biraz Pokédex'imi de biraz geliştirdim. Hmm. Pokédex'in ne kadar dolu olursa e, karşılaşacağın Pokemon'ların o kadar güçlü olacağını biliyor muydun dedi. Bilmiyordum. E, muhteşem değil mi dedi. Eğer eğitmen kartına bakarsan e, Pokédex seviyeni gösteren bir bar görebilirsin diyor. Evet, demek ki bu bu oyuna özel bir şeymiş. E, Pokédex seviyeni en kısa zamanda getirebildiğin kadar yüksek noktaya getir ki e, mümkün olan en güçlü Pokemon'ları yakalayabilesin dedi. Bu arada e, buradaki heykellerin ne olduğunu biliyor musun dedi. Latias ve Latios'un e, anısına, yani onları, onları onurlandırmak için e, yerleştirilmiş buraya. İkisi e, Terre bölgesinin e, gardiyanları olarak e, atfediliyormuş.
Aynı zamanda Ion Pokemon olarak da adlandırılıyorlarmış. Latias ve Latios e, insanlara düşün, insanlarla düşünceler üzerinden e, iletişim kurabilme yeteneği olduğu söyleniyormuş. Ancak e, çok az insan gö- gözüyle görebilmiş. Kim bilir, e, belki bizim daha fazla şansımız olur. E, unutmadan söyleyeyim, e, bizi Pokemon Ligi'ne kaydettirdim. Şu yolu takip etmen lazım. Sonra direkt Obsidia kapısına varacaksın. Oradan da sen de kayıt yaptırabilirsin. Hadi gidelim dedi. E, Route üç üzerinden Amberdale'a gideceğim dedi. İlk Pokemon salonu orada. E, aynı zamanda Pokemon'larımı da ebeveynlerimle tanıştırmak istiyorum. Görüşürüz diyerek gitti. Çöp kutusu boşmuş. Pekala. Şuna da bakalım. Bu da boşmuş. Tamam. Arkadaşlar ben hani hikayenin Latias ve Latios üzerine şekilleneceğini söylemiştim. Zaten bu arada şeyde de görüyorsunuz. Ee, arka fonda da görüyorsunuz. Yani hikaye tamamen onlar üzerinden gidecek. O yüzden bence orada heykellerin olması da çok mantıklı derken evet, terbiyesiz olan rakibimizle karşılaştık. Yani buraya kadar geleceğini hiç düşünmemiştim. Ne yapıyorsun burada? E, Pokemon Ligi'nde kayıt mı olmak istiyorsun? Güldürme beni diyor. Hiçbir şansın yok. Ve benim, beni bile yenemezsin dedi. Bu arada gerçekten yenemeyebilirim. Çünkü ikinci Pokemon'um bile yok. Ve onun bitki Pokemon'u var. Eğer kazanmak istiyorsan bundan daha iyisini yapman gerek dedi. Şimdi Absorb falan biliyordur şu noktada. Dolayısıyla onu kaçırması lazım. Ama sanki ben hiç üç tane şey yapmamışım gibi, üç kere düşürmemişim gibi accuracy'sini gayet çok güzel bir şekilde vurabiliyor bize. Yani sanırım bununla birlikte altı olmuş olması lazım. Artık ya şu an yerinden kımıldayamaması lazımken e, çok şanslı kendisi. Çok şükür artık bir saldırı kaçırdı. Bu arada deli gibi de savunma bastı kendine. O yüzden yani şu an karşımdaki bir insan olsa bana vurmak için hani var ya, hani Allah'a yakarması gerekirken o bana vuramasın diye resmen ben içimden dua ediyorum. Yani İnat ettim ya. Vallahi inat ettim yani. Sinirlendim. Gitti seksenlik şey ama. Olsun. Şansın hiç bitmiyor değil mi diyor. Ben miyim şanslı olan? Bugün şanslı günümmüş diyor. Benim mi şanslı günümmüş? Benim için bir şey mi vardı? İlk Pokédex'ini verdik. Ama vermemek lazım aslında da neyse. Profesör Spruce'tan bir elektronik ansiklopedi mi? Neyse işime yarayabilir bu dedi. Ee, Elçi oynadığın için teşekkürler dedi. Neyse git de Pokemon Ligi'ne kayıt ol dedi. Ee, ancak ipi de elinden bırakma yoksa bir sonraki şeyde dövüşümüzde seni yenerim diyerek gitti. Çok yorucu. Merhaba genç eğitmen. Ee, Terre'nin Pokemon Ligi'ne katılmak mı istiyorsun? Kayıt olmak mı istiyorsun? Tabii ki zevkle de. Ee, ön eleme dövüşlerine katılmak için önce e, Terre'nin sekiz rozetini toplaman lazım. Ee, ilk, ilk rozet buradan görünebiliyor. Emberdale'de dedi. Ee, oraya da Titania şehrinin gü- güney çıkışından çıkarak ve Titan mağarasından geçerek varabilirsin dedi. Ee, Pokemon Ligi ile olan bağlantını e, bağlantının bir göstergesi olarak sana bunu vereyim dedi. Cherish Ball değil, League Ball. Ha, bu bayağı özel eşyaymış. Peki. Bu özel Pokemon, e, Pokemon Lig, bu Poketop'u Pokemon Ligi'ne katıldığını gösteriyor. Aynı zamanda e, bunun içinde kazandığın rozetlerini de e, depolayabilirsin. Oraya koyabilirsin diyor. E, başarılar dileriz diyerek bitirdi muhabbetini. Evet arkadaşlar, e, bence bu bölümlük şimdilik bu kadar yeterli. Artık e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.